Taşköprümüzün öncesi her zaman böyle geçmişe götürür. Taşköprü'de önceden her evin önünde sarımsak bağlayan, sarımsak temizleyen annelerimiz vardı. Ve Taşköprü sarımsak kokardı her tarafı. Taşköprü'de sarımsak diyarı olduğunu belirlerdi. Önceden bizim köyümüz Taşköprü on iki kilometre. Tabi rahmetli dedemin anlatmalarından atla gelir giderlermiş. Bir gün öncesinden gelirlermiş. Burada akrabasında kalırlarmış. Cuma günü de pazarını yapıp geri dönerlermiş. Biz kendimizi bildiğimizden itibaren Taşköprü'de her evin önünde sarımsak işleyen annelerimiz vardı. Sarımsak pazarları tabii bu şekilde değildi. Toplu hal vaziyetinde değildi. Evlerin önünden, işte tarlalardan alırlardı. Ama şimdi öyle, öyle bir yapı yok. Bizim tek bir geleceğimiz var ve tek bir ekonomimizin kalkınması var. O da sarımsak. Sarımsağımızın özüne de sahip çıkmamız gerekiyor. Bizim ismimizi veren sarımsak, Taşköprü sarımsağı değerlenmesi için el birliğiyle ilk önce borsayı kurmamız lazım. Yani bir Giresun gibi fındığı nasıl bir borsası varsa Taşköprü'nün de artık bir borsası lazım. Bir tarafta Maraş Çim sarımsağı, bir tarafta Taşköprü sarımsağı diye satılırsa bizim için daha değerli olacak. Taşköprü'nün öz değerini korumuş olacağız ve tohumumuz gün geçtikçe azalıyor. Tohumumuza da sahip çıkmamız gerekiyor. Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Taşköprü'de borsa kurulmuş, kurulduğunu düşünün. Belediye anons ediyor. Diyor ki Taşköprü sarımsağının ufak boyu çıkış fiyatı üç lira. Orta boyun çıkış fiyatı beş buçuk lira. Büyük boyun çıkış fiyatı on lira diye anons ettiği zaman bu tabii her sene e, borsada fiyatı belli olacak. Onun üzerinden artım olacak. Bunun üzerine ne yapacak? Çiftçimiz kazanacak. Tarladaki annelerimiz, babalarımız, çalışanlar kazanacak. Bunların part-time sigortaları olacak. Yani devlet soracak, diyecek ki kaç tane işçi çalıştırıyorsun? Ne yapıyorsun? Part-time sigortaları mecbur yapılacak. Bu sayede halkımız da güvencesini almış olacak.